Benim adım Bengisu, soyadım Çapur. İki kardeşiz. Annem kurslara gidiyor, babam çalışıyor. Belediye başkanımızı çok seven ve burayı mükemmel buldum.
Benim adım İbrahim, soyadım Sarı. Yani burayı yaptığı için çok memnunum. Bizler için harika bir yer yaratmış yani. Engelliler için özellikle. Kafam rahat diyor. Evde sıkıldığım zaman buraya geliyorum.
Ben İrem. Başkanımıza teşekkür ederim. Burası çok güzel olmuş.